Arkadaşlar bahçemi görüyorsunuz. Kara lahanalarım hepsi bahçe gibi maşallah, gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Topluyoruz. Yemek yapmaya götürüyoruz. Gördüğünüz gibi kara lahanalarım maşallah demeyi bunlara bir maşallah deyin arkadaşlar. Nazar değdirmeyin. Aa, çok güzel. Hepsini toplayacağım şimdi. Gördüğünüz gibi kabıma alayım. Evet, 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 çok güzel. Böyle bu ikinci sefer topluyorum arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bundan önce cam kenarındaydı. Aldım burayı, biraz fazla güneş almadı yere aldım. Güneş alıyor, cama vuruyor. Sıcak oluyor, daha kötü oluyor. Yani nasıl diyeyim, kuruyorlar böyle, toprak yetmiyor. Sonuçta saksı, saksıda yetiştirdiğim lahanalar. Gördüğünüz gibi. Evet, topluyorum. Evet, evet, gördüğünüz gibi çok güzel. Şimdi bunları götürüp yemek yapacağım arkadaşlar.